Anadolu'da bazı köyler vardır. Haritada adı geçer ama yolu sorulmaz. Sorulsa da cevap alınmaz. Bu hikaye Sivas'ın dağ köylerinden birinde geçiyor. Köyün adı Karadut. Köyde herkes birbirini tanır. Ama herkesin birbirinden sakladığı şeyler vardır. Ben bu köye üniversiteden sonra öğretmen olarak atandım. Köye vardığımda hava kararmak üzereydi. Otobüs beni yol ayrımında bıraktı. Şoför kapıyı kapatmadan önce dönüp sadece şunu söyledi. Hoca, hava karardıktan sonra o eski eve yaklaşma. Ne evi olduğunu sormaya kalmadan gaza bastı gitti. Köy sessizdi. Öyle normal bir sessizlik değil. Kuş yok, köpek yok. Sanki nefes alan tek canlı bendim. Muhtarlıkta bana kalacağım yer gösterildi. Köyün girişinde tek katlı eski bir ev. Muhtar evi anlatırken gözlerimin içine bakmamaya dikkat ediyordu. Eskiden bir aile kalırdı burada. Sonra boş kaldı işte, dedi. Sonra ne oldu diye sordum. Cevap vermedi. Sadece anahtarı uzattı. İlk gece evin içi buz gibiydi. Sobayı yaktım. Duvarlarda eski çiviler silinmiş yazılar vardı. En tuhafı da şuydu. Evde ayna yoktu. Ne banyoda ne odalarda. Saat gece ikiye doğruydu. Uykuya dalmak üzereyken tak, tak, tak. Kapı değil, duvarın içinden geliyordu. Sanki biri duvarın arkasından tıklatıyordu. Ses tam yatağımın başucundan geliyordu. Nefesimi tuttum. Ses durdu. Rüyadır dedim. Uyudum. Sabah köy okulunda ilk dersimdi. Çocuklar sessizdi, fazla sessiz. Tahtaya adımı yazarken en arkadaki kız çocuğu fısıldadı. Öğretmenim, gece sizi izlediler mi? Donup kaldım. Kim izledi? Dedim. Çocuk başını önüne eğdi. Diğerleri de sustu.
Teneffüste yaşlı hademe yanıma geldi. Elinde eski bir tesbih vardı. "Hocam, gece ses duyarsan cevap verme," dedi. Ne sesi? Kendi sesim bile olsa. İkinci gece yine saat iki. Bu sefer tıklama yoktu ama fısıltı vardı. Duvarın içinden gelen bir ses. Benim sesimle konuşuyordu. "Aç kapıyı, üşüyorum." Ter içinde kaldım. Ayağa kalkamadım. Ses devam etti. "Beni hatırlamıyor musun?" O anda duvarda sıvanın altından bir şey kabardı. Parmak gibi. Hikayenin devamı ve daha fazla gerçek hikaye için videoyu beğen, yorum yap ve kanala abone ol.